Bu mektubu İstanbul'a götürün. Ona söyleyin. Hristiyan olursa Roma onun olur. Hem bu dünya hem öteki.
Papa'nın elçisi gelmiş sultanım.
Gelsin. Bırakın.
Ey Mehmet, Konstantin'in tahtına oturdun. Roma'nın ikinci fatihi oldun. Gücün ve cesaretin herkesin dilinde. Fakat hala cennetin kapıları sana kapalı. Gel, vaftiz olup Hristiyan ol ki Roma, hatta tüm Avrupa senin olsun.
Ben Konstantiniye'yi fethettim. Bir milletin ümidi, bir ümmetin duasıyım ben. Biz göğsümüzde ayı taşırız. Haçı değil. Sen de git o papaya de ki. Ey Roma piskoposu, krallığını önerirsin. Ama ben kalbimi satmam. Ben kılıcımla yazdım tarihe adımı. Allah tektir, dinim birdir. Ben İslam'ın sultanıyım. Eğer bir gün ruhun kurtuluş için yola çıkarsa Müslüman ol. Ardından sünnet olup yanıma gel. Seni Şeyhülislam yapayım.
Korkarım ki Mehmet bir gün hepimizi sünnet edecek. Bunun için hazırlık yapmalıyız.